Yusuf amca, e, dün yediğin lokmalara ne oldu? Ha? Onlara hiç cevap yazmadın. Hem o dolaptaki diğer bütün yiyecekler nerede? Hani lokmaları güzel güzel afiyetle yedin. E Meryem sana yemek yapar ki. Sen de kendin yap, alışverişe çık. Sen sonuçta işe de gidiyorsun. Aa doğru, mola. Koronavirüs çıktı ya. E kendi paranla git marketten alışveriş yap gel. Hem ne on iki mi yaş mıydı ne çıkamıyordu?
Ne?
on iki yaş mı ne çıkamıyordu?
Şey, yirmi yaş altı.
yirmi yaş altında da değilsin. Yani sen çıkam çıkabilirsin.
Bak benim kızım çıkamıyor yirmi yaş altında olduğu için. Eve kapanıp kaldı. Hap-
Bak balkona bile çıkmıyorum.
hapis hayatı sürüyor evde. Ne yapsın benim kızım? Değil mi babacığım?
Anne ya sen de oradan kıs kıs gülme.
Bitti mi babacığım?
Bitti.
İkide bir bizden yemek isteyip durma.
Evet.
Onu o lokmaları löp löp yemeden önce düşünecektin.
Evet. Hem bak dün zaten dün de bir sürü yiyecek falan oldu. Onları yeseydin.
Sen yarını düşünmeden bugün ne bulduysan yedin. Biraz az ye.
Evet.
Neyse hadi görüşürüz.
Zaten spor yap diyorum, bak yapmıyorsun. Meryem beni arıyor, söylüyor bunları. Tek tek unutmadım bunları da.